Kıymetli ömrü, bu ganimet olan fırsatı harcamamak gerekir. Hatim Asam rahmetullahi aleyhe sordular. Dediler ki meta yekunu ahaduna min ehlil i'tibari fid dünya. Bizden birisi dünyada ne zaman ibret ehli sayılır? Hani dedik ya vaizler var. Vaizin, vaazın mukabilinde bizden beklenen neydi? İbret. İbret nedir? İbretin kelime manası geçiş demek. Yani insan gördüğünden hareketle görmediği için hazırlanacak. Gördüğü ne varsa, duyduğu ne varsa bunlar onu görmediği ahirete hazırlayacak. Ha, bizden birisi ne zaman ibret ehli olur diye Hatim Asam'a sordular. O da dedi ki fekale İzâ ra'a külle şeyin fid-dünya âkibetehu ilel harab ve sâhibehu yezhebu ile't-turab. İzâ ra'a gördüğü vakitte külle şeyin fid-dünya, dünyadaki her şeyi ne gördüğü vakitte akibetehu ile't-turab. Dünyada ne varsa hepsinin sonu akibetehu ilel harab. Harab olacak. Dünyada ne varsa. Ve sahibehu, o dünyadaki var olan dünyalığın sahibi de yezhebu ile turab, turab, toprak olacak. Böyle görürse ibret ehli olur. Nasıl görürse dünyada ne varsa harap olacak, sahibi de turab olacak diye görürse o zaman ibret ehli olur buyurmuş. İmam Rabbani Hazretlerimiz buyuruyor ki yenbagî gerekir en yüedda eda etmek es-salavatul hamsi es-salava en yüeddi eda etmek es-salavatil hamse beş vakit namazı nasıl bil cem'iyyeti vel cemaati, hem cem'iyet kalp huzuru üzere hem de cemaatle beraber eda etmek gerekir. Şimdi o zaman dünyacı olmayacağız. Dünyacı olmamanın yolu nereden geçiyor? Bir, beş vakit namazı cemiyet ve cemaatle eda etmekten geçiyor. Efendi Hazretlerimizin de bir sözü var. Yani insan e, sohbet meclisini terk etmek, sohbet meclisine gitmemek dünyacılıktır diye. Yani camiden, cemaatten, sohbetten, nasihatten ayrılmayacağız. Bu birincisi. Ve yenbagî iki. İkincisi ne? Ve yenbagî gerekir en lâ tetruke, terk etmemek gerekir. En lâ tetruke salâtet teheccüdi, teheccüd namazını da terk etmemek gerekir. Teheccüd namazını.
Yine Efendi Hazretlerimizin sözü, teheccüde kalkmayan müridin kalbi ölüdür buyuruyor. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe sordular. Dediler ki مَا بَالُ الْمُتَهَجِّد۪ينَ أَحْسَنُ النَّاسِ وُجُوهًا. Ya bu teheccüd kılanlara ne oluyor ki? İnsanların en güzel yüzlüsü onlar oluyor. En nurlusu, en heybetlisi, yüzüne bakıldığında böyle feyiz alacağın şekilde en güzel yüzlüsü teheccüd kılanlar oluyor. Bunun sırrı hikmeti nedir efendim diye Hasan-ı Basri'ye sordular. Fakale, o da dedi ki لِأَنَّهُمْ, çünkü onlar halev bir Rahman, Rahman Teala ile halvet ettiler. Baş başa kaldılar yani. Gece vakti hiçbir şey yok. Sen varsın, seccaden var, elinde tesbih. Yani Allah Teala ile berabersin. Ha, Allah ile beraber kalırsan feelbesehum nuran min nurihi, Allah Teala da kendi nurundan onlara giydirdi. Onların yüzlerindeki nur Allah ile beraber baş başa kalmalarından gelir buyurdu. O zaman nur gecede gizli, gece ibadetinde, teheccüde gizli. İkincisi bu. Birincisi cemiyet, gönül huzuru ve cemaatle beraber hem de tadili erkana riayet ederek. Tadili erkan her, her rükünün hakkını vermek demektir. Mesela namaz kılıyoruz, tekbir getirdik, Allahu Ekber. Güzelce Fatiha'yı, Sure'yi okuyoruz. Sonra rüküye gittin. Rüküye gittiğin vakitte her aza yerine yerleşecek. Rükudan kalkınca her aza yerine yerleşecek şekilde insan iyicene ayağa dikilecek. Öyle yerleşecek bütün azalar yani. Sahabeden birisi geldi, namaz kıldı. Sonra e, hızlıca kıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi, oturdu. Efendimiz buyurdu ki irci' fasalli fe inneke lem tusalli. Git bir daha namazını kıl, sen kılmadın. Gitti bir daha kıldı hızlı hızlı. Geldi. Efendimiz gene buyurdu ki irci' fasalli fe inneke lem tusalli. Git bir daha kıl, sen kılmadın. Üçüncü seferde aynısı olunca allimni ya Resulallah dedi. Ya Resulallah, bana öğret nasıl namaz kılacağımı. Efendimiz de buyurdu ki İzâ kumte ila salati fe esbiğil vudu'e. İşte namaza kalktığın vakitte güzelce bir abdestini al. Sonra gel e, kıyamda dur. Kıyamdan rüküye gidince hatta tatma inne raki'an. Uzun bir rivayet. Rükûda bütün azaların yerine otursun böyle e, rükû halini al. Böyle direkt inip çıkma yani. İyice azaların yerine otursun. Sonra ayağa kalk ve hatta testeviye kaimen, tam böyle yerli yerince dikil. Sonra tekrar secdeye git hatta tatma inne saciden, tam secde edici şekilde yerleşinceye kadar secde et. Sonra kalk hatta testeviye calisen, tam otur, iki secde arasında tam otur.
Sonra tekrar secde yap ve tam secde yap ve bunu bütün namazın boyunca yap buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tadil erkan budur. Hanefilere göre vaciptir. Farz diyen dahi vardır. Onsuz namaz olmaz. Yani namaz kılıyorsak gönülde huzur, camideki cemaat, bir de tadil erkanı riayet etmek lazım. İmam Rabbani Aleyhisselam'ın birinci nasihati burada bu. İkinci nasihatte teheccüd namazını kılmak. Üçüncü nasihati ve en la tudayyi'al istiğfara fil eshari meccanen. Bedavadan seher vaktindeki istiğfarı zayi etmemek lazım. Bedavadan Allah Teala bizden hiçbir şey istemeden öyle bir fırsat veriyor. Biz de onu zayi etmeyelim anlamında. Seher vakitlerinde istiğfarı zayi etmemek lazım. Ayet-i kerimede ve bil eshari, seher vakitlerinde hum onlar yestağfirun, istiğfar ederler buyuruyor. Demek ki seher tam da istiğfar vakti. Ve en la yagtarra bi menamil ernebi. <clears throat> Tavşan uykusuyla aldanmamak lazım. Tavşan böyle tehlikelere uyanık kalmak için gözleri açık uyuyor. Bizim de gözlerimiz açık ama bir yandan uyuyoruz. Gözler açık, gönüller uykuda. Böyle olmaması lazım. Gözler de gönüller de uyanması lazım. Gözler de gönüller de uyanınca insan her baktığından ibret alıyor. Ebu Süleyman Eddarani rahmetullahi aleyh anlatıyor. Süfyan-ı Sevri'yi görmüş. Ebu Süleyman Eddarani de çok büyük Allah dostlarından bizzat. Yani Sufilerin büyüklerinden. Süfyan-ı Sevri'yi görüyor, tabiinin büyüklerinden. Diyor ki, Salla Süfyan-ı Sevri rahimehullah rak'ateyni halfel makam. Makamı İbrahim'in hemen arkasında, Kabe-i Muazzama'nın orada, Makamı İbrahim'in arkasında Süfyan-ı Sevri iki rekat namaz kıldı. Sümme nazara ile semai, sonra döndü gökyüzüne doğru baktı. Fenkalebe mağşiyen aleyhi, o kadar bir bakmayla o ibret ona yetti demek ki, bayıldı, yere düştü. Ebu Süleyman Eddarani diyor ki, مَا فَعَلَ بِهِ ذَٰلِكَ مُجَرَّدُ نَظَرِهِ اِلَى السَّمَاءِ. Sadece diyor gökyüzüne baktığı için böyle olmadı. Gökyüzüne baktığı için düşüp bayılmadı. Bilakis ve innema zâlike minet tefekkürü fi ehvâlil kıyameti. Bu diyor gökyüzüne baktığında kıyametin dehşetli anlarını hatırladı. Onlar gözünün önüne geldi. Ondan sebep düşüp bayıldı buyuruyor.
Zaten İmam Rabbani Aleyhisselam de ve en la yenhadi'a bil huzuzil acileti, acil, geçici zevklerle aldanmamak ve en yec'ale tezekkural mevti ve ehvalel ahireti nasbel ayni, ölüm, ölüm, ölümü, ölümü hatırlamayı ve ahiretteki dehşetli anları da gözünün önüne dikmek lazım. İnsanın sürekli göz önünde bulundurması lazım buyuruyor. Bak, göğe bakıyor. Biz göğe baksak hava yağmurlu mu değil mi? Bugün e, işte kaç derece, açık mı, güzel mi, gezer miyiz falan onları düşünürüz. Ama Süfyan-ı Sevri bakınca kıyameti görüyor ve bayılıyor. Yezid er-Rakkaşi, gene bu ahireti düşünmek, ölümü düşünmekle alakalı bir menkıbe. Yezid er-Rakkaşi isminde bir zat Halife Ömer bin Abdülaziz'in yanına giriyor. <clears throat> Dehale Yezid er-Rakkaşi ala Ömer bin Abdülaziz rahimehumallahu teala yevmen, bir gün. Fekale lehu, Halife Ömer rahmetullahi aleyh, Ömer bin Abdülaziz diyor ki izni ya Yezid. Ey Yezid, bana vaaz et. <clears throat> Fekale lehu, o da hiç yağcılık yapmadan diyor ki ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, inneke evvelu halifetin yemutu. Hani yağcılık yapmadan değil mi? Biz olsak deriz ki sen işte dünyanın sultanısın, sen şöyle halifesin, böyle şeysin vesaire. O diyor ki sen diyor yeryüzünde ölecek olan tek halifesin. Yeryüzünde hem halife olup hem de ölecek olan senden başka kimse yok. Öleceksin yani. Öyle olunca febeke Ömer, Halife Ömer ağladı. Ve kâle lehu zidni, biraz daha bana vaaz et dedi. Fekâle lehu, öyle olun, o da dedi ki ona leyse beyneke ve beyne ebike Adem ebun hayyun. Seninle baban Adem arasında, Adem Aleyhisselam arasında diri olan başka bir baban yok. Ne kadar arada gelip geçen insan varsa hepsi öldüler. Sen de öleceksin. <clears throat> Febeke Ömer, Halife Ömer gene ağlamaya devam etti. Ve kâlehu zidni, bana biraz daha nasihat et dedi. Fekâle lehu, o da dedi ki üçüncü vaaz, üçüncü nasihati leyse beynel cenneti ven nâri menziletun uhra. Cennetle cehennem arasında ara bir yer, ara bir menzile yok. Cennetsen, cennetliksen cennete gideceksin. Cehennemliksen Allah muhafaza cehenneme gideceksin. Ortası yok yani. Fesakata Umaru mağşiyen aleyhi. Öyle olunca da Ömer bin Abdülaziz düştü, bayıldı.
Evet, o zaman ne yapmak lazım? Ölümü, ahiretin hallerini, kıyametin hallerini insan sürekli göz önünde bulundurması lazım ki dünyadan soğusun. Hatta <clears throat> gözüne uyku girmesin. Aynı İbrahim bin Ethem'e olduğu gibi bir adam İbrahim bin Ethem'in rahimehullah yanına geldi. Bu menkıbelerin hepsi Tembihül Muğterrin isimli eserden. Tembihül Muğterrin, Şa'rani rahmetullahi aleyhim. Çok güzel menkıbeler var. Ee, bu da oradan. İbrahim bin Ethem'in yanına geldi bir adam. Fevecedehu kad sallel işâe. İbrahim bin Ethem yatsı namazını kılmış. Oturacak. Feceleser raculu yerkubuhu ilel fecri. Adam oturdu. Bakalım İbrahim bin Ethem ne yapacak diye onu gözetliyor. Yatsıyı kılmış. Ve İbrahim muttaci'un. İbrahim bin Ethem de böyle uzandı, yatıyor. Felemma tala'al fecru. İbrahim bin Ethem uzandı yattığı yerden sabaha kadar öyle durdu. Sabah vaktine kadar. Kâle İbrahim ila felemma tala'al fecru kâme İbrahim ila salati. Ee, sabah vakti girince de namaz kılmak için İbrahim Ethem direkt ayağa kalktı. Yattığı yerden kalktı, namazını kılacak. Ondan sonra adam hemen işi biliyor ya, müdahale ediyor kendince. فَقَالَ لَهُ رَجُلُ كَيْفَ تُصَلِّي وَقَدْ كُنْتَ نَائِمًا. Nasıl dedi hemen böyle namaz kılarsın? Uyuyordun, kalk önce bir abdest al güzelce falan. Fekale dedi ki lem ye'huzni nevmun, benim gözüme uyku girmedi. Bel kuntu cailen fi evdiyetin nari. Ben dedi cehennem vadilerinde dolaşıyordum. Enzuru azabe ehliha, o cehennem ehlinin muhatap olduğu, düçar olduğu azaba bakıyordum. Fekeyfe enamu, nasıl uyuyum? Böyle bir haldeyken nasıl uyuyayım dedi. Dolayısıyla onları uzanıyorken, yatıyorken görsek de demek ki e, ibretleri eksik olmuyor. Dünya ve ahiret, e, ahiret düşüncesinden eksik kalmıyorlar. Ve bir cümle, hulasa-i kelam. Şimdi İmam Rabbani Aleyhisselam'ın nasihatleri neydi? Birincisi namazları cemiyet, cemaat ve tadili erkanla eda etmek. İkincisi teheccüd namazını terk etmemek. Üçüncüsü seher vakti istiğfarı zayi etmemek. Dördüncüsü de işte dünya zevklerine aldanmayıp ölümü, ahiret hallerini sürekli düşünmek.
İnsan bunları yapsa, bunlardan birini bile yapsa kurtulur yani. Bunlardan sadece biri zaten diğerlerinin hepsini tetikler. Ve bir cümle hulası-i kelam, Rabbim nasip eylesin cümlemize. Yenbagî en yekûne, olmak gerekir. Ne olmak? Mu'ridan anid dünya, dünyadan yüz çevirmek gerekir. Ve mukbilen alel ahireti, ahirete, ibadete yönelmek gerekir. <clears throat> Ve en yeştegile, ve meşgul olmak gerekir. Bir dünya, dünya ile bi kadri zarureti, zaruret miktarı meşgul olmak gerekir. Ve en yuammira sairal evkati, geriye kalan bütün vakitleri de bil iştigali bi umuril ahireti, ahiret işleriyle meşgul olarak tamir etmek, imar etmek gerekir. İnsan ibadet edecek, ibadet için yaratılmış. Zaygam Abid diye bir zattan bahsediliyor. <clears throat> Lakabı Abid olmuş. Yani o kadar ibadet ediyor ki ona Abid demişler artık. Vakat taabbede Zaygam Abid rahimehullah kaimen hatta uq'ide. Ayakta sürekli ibadet ederdi. Namazını ayakta kılardı ta ki artık oturak oldu. Yani ayağa kalkamaz hale geldi. Efendi Hazretlerimiz de malum son dönemleri sürekli oturarak geçti. Artık ayağa kalkamadığı için. Hatta öyle bir sözü var. Namazı ayakta kılmak kadar zevkli bir şey yok. Feyizli bir şey yok. Ne var ki kılamıyoruz diye. Zaygam Abid bu zat da sürekli ayakta ibadet edermiş. Ta ki oturak olmuş artık. Ve teabbede kaiden hatta istelqa. Otururken de sürekli ibadet etti. Hatta artık oturmaya da güç yetiremedi. Yattığı yerden ibadet etmeye başladı. Ve teabbede müstelkiyen hatta mate. Yattığı yerden artık oturamıyor da, yattığı yerden de ibadete devam etti ta ki ölünceye kadar. Hatta mate rahimehullah. Allah Teala rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Ve hasılül kelam, hulası-i kelam huve ennehu yenbagî gerekir en yetehallasal kalbu, kalbin halas bulup kurtulması gerekir. An rıkkiyetil ağyari ve siva, ağyar Allah'tan başka isteklerden, sevgilerden, düşüncelerden, dünyevi her şeyden, nefsani, şeytani şeylerden kurtulması gerekir kalbin. Ve en yekûne zahiru, zahirin yani dışımızın da bedenimizin de müzeyyenen ve muhallen bil ahkâmi şer'iyyeti, şer'i hükümler ile süslenmesi, ibadet ile, takva ile süslenmesi gerekir. Mısra, hâzâ huvel emru vel bâkî hayâlâtun, asıl iş budur, geriye kalan ne varsa hayaldir, gelip geçicidir. Ve bakiyetül ahvali, geriye kalan hallerimiz ise bil hayri, hayır üzeredir. Vesselam.
Risale-i Kutsiye. Şular irdi buna kim cismü canı, feda idüp nazar etmez cihanı, bu yolda terk eder namusu şanı, gece gündüz eder ahu figanı. Bataletten göçüp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Şular irdi buna kim cismü canı. Mevla'nın feyzine erişenler şunlardır ki, cismini canını feda edip nazar etmez canı feda ederler. Mevla'nın feyzine erişenler cismini canını feda eder ve cihana, dünyaya nazar etmezler. Bakmaz, değer vermezler. Efendi Hazretlerimiz Allah yolunda olan insan kendine karşı çok nazlı olmayacak buyurmuş. Üşürüm, hasta olurum, üzülürüm değil. Kendine karşı çok nazlı olmayacak. Bir salik cismini canını nasıl feda eder? Soğuk sıcak, zor kolay demeden ibadete devam etmekle. Mesela muntazaman teheccüde kalkmaya devam eder. <clears throat> Sure-i Secde ayet on altıda şöyle buyrulur. Tetecâfâ cunubuhum anil mazâci'i yed'ûne rabbahum havfen ve tama'a ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar o kimselerdir ki geceleyin namaz kılmak için yataklarından kalkarlar, Rablerine azabından korkarak ve rahmetinden ümit var olarak dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da hayır yollarına harcarlar. Bakınız, zorlanarak nefislerinin hoşuna gitmese de gece ibadet için yataklarından kalkıyorlar, ibadet ediyorlar, zikrediyorlar, dua ediyorlar. Kendi taraflarından bakınca bu ibadetler benden kabul olunmaz diye korkuyorlar. Mevla tarafından bakınca Rabbim acıyıcıdır, kabul buyurur ümidi içerisinde ibadet ediyorlar. Eskiler söylerdi, talebeler derslerine çalışırken uyku bakımından zorlandıklarında gömleklerini çıkarır, ıslatır, ondan sonra tekrar giyerlermiş. Hadi bakalım uyku gelsin gelebilirse. Onların da zaman zaman uykuları çok gelmedi değil. Geldi ama bakın işte böyle yaptılar. İbadet için cisimlerini, canlarını feda ettiler. Böyle bir adam şarkı söyler mi, film seyreder mi? Bu yolda terk eder namusu şanı, bu yolda namusu şanı terk eder. Namus ve şandan kasıt milletin force dediği şey. Mesela bir hanımın çarşaf giyersen beni ayıplarlar demesi. Bu şekilde namus, şan bize lazım değil. Yani force bize lazım değil. Çarşaf giyen belki de nice insanların gözünden düşer, onların gözünden düşer ama Evliyaullah'ın gözüne girer. Tavuk kümesinden çıkar, daimi saraya girer. Gece gündüz eder ahu figanı, gece gündüz Allah için ahvah ederek feryat eder. Yani Mevla'nın feyzine ulaşanlar o namusu şanı terk eder forsu, e, cisimlerini, canlarını feda ederler ve gece gündüz de ahu figan ederler. Ama fe, figan feryat demektir ama ne tatlı feryat.
Bataletten geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Tembellikten geçip Allah'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Tembellikten geçilmezse Mevla'nın cemali nasıl seyredilir? Tembellik en büyük beladır. Salike bir yastık yetmiş şeytandan şerdir. Salike bir yastık yetmiş şeytandan şerdir. Çünkü şeytan insana sadece vesvese verir. Yastık yani nefis demektir yastık. Başını koy yat der, o kadar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.